İkram bunları yapmış ve çok bereketini, faydasını görmüştür. Bizler de bu gece hepimizin ihtiyacı var. Herkesin farklı farklı ihtiyacı var. Bu gece istiane namazını kılacağız. Nasıl kılacağız? İki rekat istiane namazı. İki rekat. İki rekat kılacaksın. Birinci rekatında bir Fatiha, üç Ayetel Kürsi okuyacaksın. İkinci rekatında bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerife okuyacaksın. İstiane namazını kıldın. Öyle buyuruyor. Daha sağ selam verdiğim an işim çözülüyor. Allah tarafından o işim halloluyor buyuruluyor. İşte bu gece Mevla Teala bu fırsatı hakkıyla değerlendirebilmeyi nasip. İstiane namazı. İstiane namazı nedir? Nerede bir sıkıntın, yani maddi manevi bir sıkıntın var, o zaman istiane namazını öneriyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Meşayih-i ikram bunları yapmış ve çok bereketini, faydasını görmüştür. Bizler de bu gece hepimizin ihtiyacı var. Herkesin farklı farklı ihtiyacı var. Bu gece istiane namazını kılacağız. Nasıl kılacağız? İki rekat istiane namazı. İki rekat. İki rekat kılacaksın. Birinci rekatında bir Fatiha, üç Ayetel Kürsi okuyacaksın. İkinci rekatında bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerife okuyacaksın. İstiane namazını kıldın. Öyle buyuruyor. Daha sağ selam verdiğim an işim çözülüyor. Allah tarafından o işim halloluyor buyuruluyor. İşte bu gece Mevla Teala bu fırsatı hakkıyla değerlendirebilmeyi nasip. İstiane namazı. İstiane namazı nedir? Nerede bir sıkıntın, yani maddi manevi bir sıkıntın var, o zaman istiane namazını öneriyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Meşayih-i ikram bunları yapmış ve çok bereketini, faydasını görmüştür. Bizler de bu gece hepimizin ihtiyacı var. Herkesin farklı farklı ihtiyacı var. Bu gece istiane namazını kılacağız. Nasıl kılacağız? İki rekat istiane namazı. İki rekat. İki rekat kılacaksın. Birinci rekatında bir Fatiha, üç Ayetel Kürsi okuyacaksın. İkinci rekatında bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerife okuyacaksın. İstiane namazını kıldın. Öyle buyuruyor. Daha sağ selam verdiğim an işim çözülüyor. Allah tarafından o işim halloluyor buyuruluyor. İşte bu gece Mevla Teala bu fırsatı hakkıyla değerlendirebilmeyi nasip. İstiane namazı. İstiane namazı nedir? Nerede bir sıkıntın, yani maddi manevi bir sıkıntın var, o zaman istiane namazını öneriyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Meşayih-i ikram bunları yapmış ve çok bereketini, faydasını görmüştür. Bizler de bu gece hepimizin ihtiyacı var. Herkesin farklı farklı ihtiyacı var. Bu gece istiane namazını kılacağız. Nasıl kılacağız? İki rekat istiane namazı. İki rekat. İki rekat kılacaksın. Birinci rekatında bir Fatiha, üç Ayetel Kürsi okuyacaksın. İkinci rekatında bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerife okuyacaksın. İstiane namazını kıldın. Öyle buyuruyor. Daha sağ selam verdiğim an işim çözülüyor. Allah tarafından o işim halloluyor buyuruluyor. İşte bu gece Mevla Teala bu fırsatı hakkıyla değerlendirebilmeyi nasip.
İstiane namazı. İstiane namazı nedir? Nerede bir sıkıntın, yani maddi manevi bir sıkıntın var, o zaman istiane namazını öneriyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Meşayih-i ikram bunları yapmış ve çok bereketini, faydasını görmüştür. Bizler de bu gece hepimizin ihtiyacı var. Herkesin farklı farklı ihtiyacı var. Bu gece istiane namazını kılacağız. Nasıl kılacağız? İki rekat istiane namazı. İki rekat. İki rekat kılacaksın. Birinci rekatında bir Fatiha, üç Ayetel Kürsi okuyacaksın. İkinci rekatında bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerife okuyacaksın. İstiane namazını kıldın. Öyle buyuruyor. Daha sağ selam verdiğim an işim çözülüyor. Allah tarafından o işim halloluyor buyuruluyor. İşte bu gece Mevla Teala bu fırsatı hakkıyla değerlendirebilmeyi nasip